Cenab-ı Allah Cuma günleri hutbede okunuyor. Allah Celle Celaluhu adaleti, iyiliği emreder. Akrabalara, yakınlara bakmayı emrediyor Cenab-ı Allah. Benim gibi insanlara da şöyle diyor. Sizleri kötülükten, belalardan, musibetlerden uzak tutun diyor. Bize Cenab-ı Allah hepimize söylüyor bunu. Akrabalara bakmayı da emrediyor yani. Fakir fukaraya zekatını, mekatını ondan bahsediyor. Yani akrabalar bile yardım etmesi lazımdır yani. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin, sefa geldin. Evet. Evet. Allah Teala emrediyor. Ama yapan var mı? Var. Yapan var. Allah'a sayılarını artırsın Cenab-ı Allah. Mevlam başımızdan eksik etmesin. Kur'an-ı Kerim'imizde Fatiha surenin anlamı bakalım ne diyor bize. Evet. Çok ince yazamam. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Edesan geldi. <clears throat> Edesan hoş geldin, sefa geldin. Ölümden korkma. Ölümden korkmayacaksın. Yaptığımız amellerden korkalım. Ve Allah'tan korkalım. Nasıl gideceğimizden korkalım. Sana şöyle yardımcı oluruz Allah'ın. Allah bizlere hayırlı ölümler nasip etsin. Cenab-ı Allah bizleri nasıl Müslüman gelmişsek hayırlısıyla Müslüman almayı Cenab-ı Allah nasip eylesin diyorum. Oraya giderken imansız gitmeyelim. Müslüman olarak gidelim inşallah. Müslüman olarak gitmek bizim için iyidir. La ilahe illallah Muhammedu Resulullah.
O zaman bol bol Allah'ımıza secdemizi edeceğiz. Bol bol namazlarımızı kılacağız. Allah'ımıza yalvaracağız inşallah. Hoş geldin, sabah geldin. Gökhan kardeşim, Allah razı olsun. Allah Teala ismimize yardım eylesin. Mescid-i Aksa'ya Cenab-ı Allah yardım eylesin. İnşallah bizim kalbimize de Cenab-ı Allah kor da Allah merhameti, iyi merhametliği bizim kalbimize korsa hep beraber inşallah gideriz. Allah nasip ederse. Korkmayacak şekilde. Allah vücudumuza bir iman gücü versin inşallah hayırlısıyla da inşallah Filistin'imize gideriz inşallah. Kardeş şu anda siyasetle biz konuşmuyoruz. Herkes kendi başına kardeş. Kardeş benim durumum iyi değil. Benim durumum iyi olmadığı için ben yardım edemiyorum ama çünkü arabamı yaptıramadım. O yüzden benim de ihtiyacım var şu anda. İhtiyacımı giderdikten sonra inşallah yardımımı etsem. Önce kendi evet. Evet. Edasan bilir, Edasan sana söyler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman Rahim olan Allah'ın ve sıfatlarından Rahman sıfatları Allah ve dünyanın Celle Celaluhu insanların eşittir muamele eder. Yahudi'ye, Hristiyana ve dinsiz bile eşit davranır. Müslüman ise kıymet, rahim ve sıfatıyla müminlerin yapacaklarının kendisine şirk koşmaya Müslümanları affedecektir. Affedecektir. Fatih Suresinin merkezden inmiştir. Yani Mekke'den inmiştir. Mekke'den inmiş.
Fatiha suresi Mekke'den inmiş. Besmele ile birlikte 7 ayettir. Bu kultuluk ve özürlü sürenin Kur'an-ı Kerim'in özü ve İslam'da ibadetin asasıdır. Mustafa, ben konuşacak halde değilim. Peygamberimiz Fatih okumayanın namazı olmaz buyurmuştur. Mustafa seninle ben ilgilenecek halde değilim. Fatiha okumayan namazı olmaz buyurmuştur. Buhari 765, Müslüm 394, Ebu Avene 2 124, Ebu Davud 872, Nasıl 909, Tirmizi 247, İbni Mesud 280, 200, özür dilerim 837. Fatiha aynı zamanda en büyük dualarının mücadetidir. Mekke'den ve Medine'de olmak üzere iki defa nazil olmuştur. Fatiha suresi sebebi olundan Masa'nın yeni 7 ayettir ki defa tekrarlanmıştır. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet manasındandır. Ayrıca amin. Ayet masadır. Ayrıca Fatiha surenin şifa ayetleri dendir. Fatiha ilk inen Kur'an ayetlerinden, Kur'an'ın ilk ayeti olduğu için açan açışını yapan manası da Fatiha denilmiştir. Din asılları itiabı ettiği için maksanın ümünün kitabı an hatırlayan İslam'ın anlattığı için Elfabi, Elkavi birçok asarı taşıdığı için El-Kenz adı verilmiştir.
Ebu Hureyre radıyallahu gelen rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki namaz benimle kulumun arasında ikiye ayrıldım. İkiye ayrıldım. Yarısı benim için, yarısı kulum için. Kul elhamdülillah Rabbil alemin dediği zaman Allah Celle Celaluhu kulunu bana hamd etti. Der ki kul yarısı benim için, yarısını kulum için, kul elhamdülillah Rabbil alemin dediği zaman Allah Celle Celaluhu kulu hamd etti der. Kul yarısı benim için, yarısı da kulum içindir. Kul elhamdülillah Rabbil alemin dediği zaman, gene okuyorum ha. Kul evet, evet yarısı benim için, yarısı da kul içindir. Elhamdülillah Rabbil alemin dediği zaman Allah Celle Celaluhu kulumu bana hamd etti der. Kul Er-Rahman, Er-Rahim dediği zaman Allah Celle Celaluhu kulum beni şerefimi adını der. Kul Malik, evet Malik Yevmüddin dediği zaman Allah Celle Celaluhu kulun işini bana havale etti der ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediği zaman Allah Celle Celaluhu bu benimle kulumun arasında bir sırdır. Kulumuz istediği kendisine verecektir der. İhtine sıradel mustakim dediği zaman Allah Celle Celaluhu kulun istediğini verilecektir der. Müslüm Salat 38, Muta Salat 39, Fatiha Suresi son kabul eyle manasına gelir. Amin demilmesine sünnettir. Amin. Amin. Evet. Evet, burada da diyor ki Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. <clears throat> 2. Hamd, övme, övülme, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. 3. O Rahmandır ve Rahim'dir. 4. Ceza gününün sahibi mülküdür.
Ceza sahibinin mülküdür. 5. Evet, 4'e geldik. 5. Evet, 6 bura. 5. Rabbim yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet yardım bekleriz. 6. Bizi doğru yola göster. 7. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların, Yahudilerin, saptırmışların, Hristiyanın yoluna değil. Amin. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elif La Mim. Zalikel kitabu la raybe fi hudel lil muttakin. Ellezine yu'minune bil gayb ve yuqimne salate ve mimme razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Bakalım ne diyor Allah bize Celle Celaluhu. Edesa bizi tabuk et. Bakar suresi Medine'den inmiştir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun süresinde olup 286 ayet oluşmaktadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla başlarız. 1. Elif, La, Mim. 2. O kitap, Kur'an, ondan asla şüphe yoktur. O mutlaka sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Evet, bir yol göstericidir. Evet, 3. Onlar gayba inanırlar, namazı kılarlar, kendilerine verdiği mallardan Celle Celaluhu yolunda infak ederler. 4. Ve onlar hemen sana indirilen Kur'an'a iman ederler. Hemen de senden evveli indirilenle bunların hayrete kesin olarak insanlara. 5. İşte bunlar Rabbilerine bir hidayet üzerine ve işte bunların kurtuluşu erenler tak kendileridir. Bilmem anlatabildik mi?
Ayet manasıdır. Ayrıca Fatiha Suresi buraya okuduk. Buraya okuduk arkadaşlar. Gelelim buraya. 6. Gerçekten şu ki kafir olanların azabı ile korkusu da korkutması da onlar için birdir. İman etmezler. Aha. İman etmezler. 7. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürler. Onların gözlerinde bir de bir çeşit perde gerilmiştir. Ve onlar için dünya ve ahiretini büyük bir azap vardır. 8. İnsanların bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah Celle Celaluhu vahiy ettiği gönül inandık derler. 9. Onlar kendinin aklınca günaha Allah Celle Celaluhu ve müminlerin aldatırlar. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar ve bunun farkına da girelidir. 10. Ne dedim? Türkçe konuşalım. Mücahit hayırdır? Türkçe konuşalım diyorsun, hayırdır? Bir vatandaşa mı dedin? Edersen o Mücahit'i uyandır. Evet, 9. İnsanlar bazıları vardır ki kendi akıllarınca günah Allah Celle Celaluhu ve müminlerin aldatırlar. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar ve bunun farkına da yani varmazlar. 10. Onlar kalplerin hastalık vardır. Allah Celle Celaluhu onlara hastalığında soğulatmıştır. Yalanları sebebiyle olarak acı bir azap vardır.
Acı bir azap. Okuyun. Allah'ın ayetini dinlenir abi. 10. Tekrar okuyorum. Onlar kalplerine hastalık vardır. Allah Celle Celaluhu onların hastalıklarını soğutmuştur. Yalanları sebebiyle onlara acı bir azap vardır. 11. Onlar yeryüzünde fitne çıkarmaya gelindiğinde biz ancak ıslah edici derler. Hayır, bak şimdi Cenab-ı Allah ne diyor? 11. Onlar yeryüzünde fitne karımı delindiğinde biz ancak ıslah edici derler. 12. Şunu bil ki onlar fitne ta kendileridir. Lakin anlamazlar. Aynı buraya gelen kişi. Şurada bir tanesi dedi ya, bir şey dedi. Hatırladınız mı? O işte bir ajan ha, haberiniz olsun. Ortalığı yakmakta. Buna dikkat edin. 12. Şunu bilin ki onlar fitne ve fesatsızlıkta kendilerini lakin anlamazlar. 13. Onlar insanların iman etti gibin size de kaçta kaldık abi? 13 değil mi? 13. Onlar insanların iman ettiği gibi size de iman edin dediği de vakit biz sefillerin, akılsızların ve ahmak ve kişilerinin iman ettikleri gibi der miyiz derler. Biliniz ki sefiller ancak kendilerinde fakat bunları bilmezler.
Fakat bunlar birbirini bilmezler. 14. Bir de iman edenler karşılıklı zaman biz de iman ettik derler. Kendileri kendini şeytanları ile baş başa kaldıklarında ise inanın biz sizinle beraberiz, biz de diyecekler, dalga geçiyoruz derler. 15. 15'e geldim. 15. Gerçekten Allah Celle Celaluhu onları bu alaylarını cezasını verir de azgınlıktan onları fırsat tanır mı bu? Yüzden onları müdadet şu dolaşırlar. 16. İşte abi ızgaran duman gelme, haberin olsun. Ha.
Sabri abi canlı yayın mı yapıyorsun?
Evet abi.
He?
Evet. 16. 16. İşte onlar öyle kimselerdir ki hidayeti karşılığında sapkınlığı satın almışlardır. Ticareti karanlığı olmayacak doğru yolda bile insanlanmışlardır. Bulanmışlardır. 17. Kuzey, sen git İsrail'e, ben senin peşinden geleceğim. 17. Onlar münafıkların durumu karanlığın gecede bir ateş yakan kimse misalidir. O ateş yanıp da her tarafını aydınlattığı anda Allah Celle Celaluhu hemen onları aydınlığa giderir ve onları karanlıkta içinde de bırakır. Artık hiçbir şeyi görmezler.
Benim dedem ünlü oldu. Dedem oldu.
18. 18. Onlar sağırdılar, dilsizdiler ve kördüler. Bu sebeple yahut onların durumu gökten nun tutulmuş kimselerin durumu gibindir. Evet.